EKREM İMAMOĞLU ve grubu içeri alındı. Devletin bu hamlesini destekliyor musunuz?
Bismillahirrahmanirrahim. Nerede bir hain varsa, nerede bir hizmet ehli olmayıp da hizmet koltuğunda oturan varsa, nerede bir insanların hakkını yiyen varsa, onların hakkını sorulması, onların yaptığı yanlışların önü kesilmesi, yani Müslüman olmak da gerek yok bunun için. İnsan olmak yeter. İnsan hoşuna gider, güzel görür, devamını bekler. Tamam mı? Karşısında durmanın da bir mantığı yoktur yani. Enteresan olan durum şu ki takipçileri peşinde olan insanlar onlara söylendiği zaman böyle bir şey yapıldı, Ekrem İMAMOĞLU içeri alındı diye hepsinin ağzına aynı lakırdı var. Bu demokrasiye darbedir. Bu demokrasi bilmem nedir. Bu demokrasi hakarettir. Yani düşünsenize size bir suç isnat ediyorlar. Bir suçtan dolayı sizi içeri atıyorlar. Siz bu noktada ne dersiniz cevabı? Her masum insan şunu söyler. Ben yapmadım. Ben çalmadım. Hiçbirisi arkadaşımız çalmamıştır, arkadaşımız yanlış yapmamıştır demiyor. İçeri giren de demiyor. Ben yapmadım, ben çalmadım da demiyor. Hepsi aynı. Bu demokrasiye darbedir. Şimdi bu demokrasi sistemini sizler kurdunuz. Şimdi ben soruyorum. Adam çalıyor, milletin hakkını yiyor, gasp ediyor. Bundan dolayı ceza yerse bu demokrasiye darbe oluyormuş. O zaman demokrasi sistemi ne demek yani? Çıktığınız zaman bir resmi koltuğa istediğin kadar çalabilirsin. Demokrasi bunu <laughs> destekler. Bu çalan, bu gasp eden, bu insanların hakkı yiyene eğer bir ceza kesilirse bu demokrasiye karşıdır. Demokrasi sistemi bu mudur yani? Sizin algıladığınız, anladığınız demokrasi sistemi bu mudur? Bunu mu getirdiniz çok harika sistem ve nizam diye yani? Biz onu merak ediyoruz. İçeriye atıyorlar adamı. Ya herkes bunu söyler. Masum olan içeriye giren ben yapmadım. Beni suçsuz yere içeri atıyorlar. Hiçbirisinin ağzında bunu duymuyorsun. Hepsi aynı kelime söylüyor. Bu demokrasiye büyük bir darbedir. Bizim arkadaşımız Cumhurbaşkanı seçilecekti, onun için içeri atıldı. Tamam mı? Bizim arkadaşımız bunların hiçbirini yapmamıştır. Bak kanıtlarıyla biz delilleriyle bunu ortaya koyarız. Bu tamamen üzerine atılan iftiradır. Bunu kimse söylemiyor. Bu da bize gösteriyor ki demek ki bunların hepsini bu adam yapmış. Zaten şikayet eden de kendileri, rahatsız olan da kendileri, içeri attırmak isteyen de kendileri. İçeri girince de şikayet eden yine kendileri. Yalnız biz buradan sadece şunu isteriz. Sadece İmamoğlu değil, sadece onun etrafında olanlar değil. Türkiye'de ne kadar hak yiyen varsa, milletin hakkını gasp eden varsa, zulmeden varsa, belediye başkanı olsun, hakim olsun, ne olursa olsun hepsinin cezaları kesilmeli, hepsinin kulakları çekilmeli. Biz bunu isteriz. İster AK Parti tarafı olsun, ister CHP tarafı olsun, ne taraf sağ olsun sol olsun fark etmez. Kimsenin, bir müminin, hatta bir müminin değil, bu devlette yaşayan bir insanın hakkını yemeye salahiyeti yoktur, ehliyeti yoktur. Dinen bu. Allah bunu soracak yani. Bugün herkes bir nizam peşinden gidiyor. Yiyebildiğin kadar diyor ye. <laughs> Burada yersin.
Burada yersen toprağın altı var bunun bir de. Ahireti var bunun bir de. Uzak gözüküyor gözlere çok. Ama birden gelir ceza. Allah muhafaza buyursun Celle Celaluhu. Sonra onun bitişi de yok maazallah. Çekersin durursun. Çekersin durursun. Allah muhafaza buyursun. Hakimler, savcılar, bilmem neler, şunlar bunlar. Hani sadece belediye başkanı değil. Devlet nizamının hemen hemen %90'ı kadar yozlaşmışlık var. Ne hükmeden hakikatle, doğruyla, adaletle hükmediyor. Tamam, ne yöneten adaletle yönetiyor, ne hizmet bilmem ne. Parmakla seçilecek kadar az kişi var. Doğru dürüst hizmet eden yani. Onun haricinde herkes kendi kasasını doldurup kendini zengin etmeye çalışıyor. Ve öyle bir nizam var ki, tamam mı? Yani çoklarını soramıyorlar bile. Şu an yani şu kavga biliyor musun? Ekrem İmamoğlu çok aşırı oldu, öyle aşırı oldu ki beraber yedikleri var ya, yiyecekleri, o beraber yiyeceklerini aspara düşünce onlar şikayet etti. Ulan bütün pastanın çoğunu hep sen alıyorsun, bize kırıntı bırakıyorsun. Hadi bakalım sen de alama. Bu kavga bunun kavgası yani. Onun için biz devletimizden onu isteriz. Sadece İstanbul değil, sadece şurası burası değil. Türkiye genelinde her yerde bir kontrol ekibi kurulsun. Yani hep altını çizerek bunu Şeyh Efendimiz devamlı söyledi. Allah korkusu olmadıktan sonra korku ekibi de olur rüşvetçi. <laughs> O da rüşveti yer yapıyor der. Allah akıbetimizi hayır eylesin yani. <laughs> Netice diyeceğimiz o. Allah bize Mehdi Aleyhisselam'ı göndersin. Yoksa böyle bu sistemle yani hani insanlara Rabbini öğretmediğin müddetçe, Allah korkusunu öğretmediğin müddetçe kimi koyarsan koy oturacak, yiyecek. Ha birisi Allah'tan çok daha az korkuyor, o çok daha fazla yiyecek. Ondan fazla korkan o biraz daha az yiyecek. Bu böyle yani. Hakikaten Allah'tan korkan insan ya bırak bir şeker tanesi boğazından geçmesin ister. Helal değilse eğer. Nerede kaldı gerisi?